Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün ofis satın alacağız. Şöyle göstereyim. Hangi ofisleri satın alacağıma bakacağım. Gelin beraber bakalım. Nereye alalım? Rusya, Çin. Rusya var mesela. Rusya'yı satın alabiliriz. Yani şey alabiliriz. Diyemedim. Ofis satın alabiliriz. Yani nakliyecilik anlamında alabiliriz. Afganistan, Arnavutluk. Bütün ülkeler var. Şöyle bakın fiyatlarına. Şöyle güzel güzel bakın. İran'ı Irak'a alsam 150 bin lira yapıyor. Ama bilmiyorum. Şöyle bakalım. Neyse biraz paraya kıyalım. Paramız varken. Paramız çok olduğunda çok kıyarız gibi geliyor bana. Almanya'ya açayım dedim de bayağı yüksek onlar. Belçika. Belçika Almanya'da değil mi? Allah. Amerika ne zaman? Katar daha yüksekmiş. Nereye yazsam ki? Bakayım bakayım. Bosna Esne'ye mi yazsak? Yok. Hırvatistan açalım. Bilmiyorum hangi kenti seçsek. Başındakini seçiyorum. Bir tane daha alacağım. Ofis açıyoruz. Kıbrıs açalım bu sefer arkadaşlar. Kıbrıs, Kıbrıs, Kıbrıs. Allah, tanımadığım bir sürü kent var. Seç. Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs diye yapsalarmış olurmuş. Neyse. Biz işler bölümüne gidelim, paramızı alalım. Ah. İki sefer tamamla diyor. İki seferimizi tamamlayacağız. 2000 lira paramızı alacağız. İki araç alacağız. 2700 kilometre mesafe gideceğiz. De. Şimdi şoförleri işe yollayalım. Biz de teklif verelim.
Aha, Zonguldak Bartın varmış mesela. Bunu da verebiliriz. Zonguldak Tokat'tan Kırşehir diyor ama parası biraz az. Şoförlere hemen hemen iş bulalım. Neyse şu düşerse şu. Buna kaç kişi teklif vermiş? Bayağı fiyatı düştü. Yani şimdi versem ben o şeyi yollardım arabayı da. Neyse ben yola gitmeyeceğim. İki sefer tamamla diyor. Ahmet işi yollayacağız. Tamam. Şimdi geldi sıra bize. Ya da Azerbaycan tarafından gidebiliriz. Çok uzun ya. Biz gidelim madem. Şu da olur. Daha bir dakika varmış ama. İki tane aldık bakalım şoförleri yollayabilecek miyiz? Buranın işleri biraz pahalı. Yani gittiğine değecek gibi. 10.000'liği şoföre yollayalım. 85'i de biz gidelim. Düşerse. Düşmezse yapacak bir şey yok. Şuna kimse teklif verme. Ben fiyat düşürmem o kadar. Havuç varmış. Bunu niye düşürmüşler? Neyse gelen işlere bakalım. Bunu şoföre yapıştıralım. Gitsin. Biz de buna gidelim. Hadi bakalım.
Biz de buna mı gidelim? İş mi oldu? Biz buna gidelim. Siyaki Yervala. Oğlum, bir kontağı çalıştırmadan nereye gidiyor? Çünkü 3.
Rota oluşturuldu.
Ben çift dorse gelebilir diye düşündüydüm de.
Sola dönün.
Bunu yarın izlersiniz arkadaşlar. Büyük ihtimal yarın izleyeceksiniz. Bugün cuma çekiyorum. Salı günü büyük ihtimal F-Max alabilirim.
Sola dönün.
İki tane araba alacağım. BMC Fatih alacağım. Yapısını öğrenmek için iki tane kamyon alacağım. Ya da basıp gidelim de şuraya. Gidelim ya kurala. Bizim kurala uyduğumuz için yiyorum. Deli paraya gidiyoruz. 8.000 liraya gidiyoruz. Sıkıntı yok. Çok kilometre gitsem bile yani yine aynı paralara gidiyorsun.
Sağdan çıkın.
Gerek yok. Çok uzun araba sürmeye gerek yok. Araba basmıyor zaten. Bir Türkiye'nin baştan başına gezeceğim. Allah online tır oynamakla ilgili bir video çektiydim.
Düz devam edin.
5 kişi izlemiş. Birini ben izledim saysam 6 kişi izlemiş. Yani izlenin online. Herhalde bir online oynarız. Bir online tır oyunu oynayacağım. İşte filan feskan bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Ben Bakü'yü çok merak ediyorum.
İki tane araç alacağım. Ofisi biraz erken açtım da neyse galiba. Bu video herhalde sabah 6'dan sonra yayında olur. İlk gösterim diye ayarlarım. Sabahleyin izlersiniz. Bir de online tır oyunu oynayacağım. Allah. Niye oraya girdi ya? Neyse VIP'miz yükseldikçe, o görevleri yaptıkça sıkıntı yok. Görevi yapacağım, bırakacağım ya. İki araç alacağız.
Sağdan çıkın.
Şimdi biraz daha para biriksin diye bakıyorum. İki tane kamyon alsam 43'ten 96 yapar. Araçları boş yatıracağım ya. Görev geldikçe şey edeceğim. Salı günü Ford F-Max almayı düşünüyorum. Oyuna Axor Tuğra gelirse Tuğra da alabilirim. Ama salı günü alacağım. Bugünlerde almayı düşünmüyorum. Sıkıntı olmazsa salı günü F-Max ya da BMC Tuğra veya Axor olursa Axor veya Iveco da alabilirim. Duruma göre bakacağım. Yani hızlı sürebileceğim arabalardan alacağım. Şimdi BMC Fatih'te gidiyorduk, hızlanamıyorduk. Şimdi hızlanayım diye alacağım yani.
Sağdan çıkın. Sola dönün.
Bas abi. Akşamleyin de neyse. Diğerinde de çift dorse gittiydim. Parası güzel diye. Azdı da yani o iş al bölümlerinde, iş al yazan bölümlerde en iyi paralı oydu. Almasam iyiymiş. Ama neyse. Birkaç kere çift dorseyle denk geldim yani. Bir de online oyun oynayacağım. Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna varsa kesin götüreceğim. Online oynayacağım. Çünkü 6 kişi izliyor. 6 kişi izlerse zaten bana yeter. Allah bereket versin. Yani birini ben izlesem diğer 5 kişi var. Birkaç tane de abone bulsak Allah bereket versin yani. 50-60 kişi abone olsak. Abonem olsa öyle bildiğim çevre olsa fıstık gibi olur oyun çevresi. Yani benim düşüncem oyun çevresi yaratmak. Oyun arkadaşı yaratmak. İşte oyun arkadaşları bulmak. Mesela yapacağız bakalım. Allah izin verirse yapacağız. Aslında araç alıp Arjantin falan feskan yapabilirdim de. Gerek yok. Hadi gidelim şu bas bas abi. Spor salonu var. Ha, oyun hemen hemen aynı da işte. Ortalama geçelim. Şakada bineriz.
Düz devam edin.
Işıktan ceza yiyeceğim. Pek durasım yok.
Sola dönün.
Durasım yok diyorum. Bir yere çarpıyor.
Sola dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Azerbaycan. Tam düzledik gibi ha. Yok, düzleyememiş ki. Allah Allah. Niye tam tam fark ettik aslında. Vallahi ben kendimi içime sokamıyorum. Kusura bakma da. Yani tır da benim yani. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. 500 lira diye.